İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki namaz her türlü kötülükten ve fuhşiyattan sizi men eder. Elinizi ayağınızı durdurur. Yani dosdoğru kılınan bir namaz insanı günah işlemekten alıkoyar. Eğer namaz kıldığı halde hala günah işliyor ise, öyle diyor alimler. Hala günah işliyor ise, 5 vakit namaz kılıyor, hala günah işliyor. Yani büyük günah işliyor. Günah işlemeden duramayız da zaten, yani zayıfız çünkü biz. Ama hala kumar oynuyor, hala faiz yiyor, hala kul hakkı yiyor, gıybet ediyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Demek ki onun namazında bir eksik var diyorlar. Çünkü Allah'ın vaadi var. Dosdoğru kıldığınız namaz sizi kötülükten alıkoyar. Namaz kılmamak Allah'a meydan okumaktır beyler. 5 vakit namaz kılmamak Allah'a meydan okumaktır. Bak ezan-ı Muhammediye okunuyor. Ne diyor orada? Hadi namaza diyor, hadi. Çağırıyor bizi. Müezzin okuyor ama aslında lafızlar özel. Allah'tan bize bir muhataplık, hitap. Haydi namaza diyor. Kul da diyor ki gelmeyeceğim ben diyor. Ben gelmeyeceğim diyor. Allah diyor ki gelmezsen seni cehenneme atarım. Ben senden korkmuyorum demek bu. Bunu bile bile namaza gelmezse.